Aldık. Ata arabayı hazırladın mı?
Bekle.
Dur ismini yazayım ben. İsmini yaz. Ata ismini yazsana arabanı. Türkler. Türkler yaz, bir de bayrak koy.
Efe bir dur bir dur.
Ata sen arabanın içinde misin?
Efe dışındayım.
<laughs> Nereye gittin Ata?
Efe arkadaşlar Efe dursa ben ayarlıyorum da kıyafeti. Efe heyecan. Efe arkadaşlar yeni bir video çektiği için Efe Roblox'ta heyecanlandı bu böyle, ben anlarım tabii.
Atacığım neredesin ya?
Efe buradayım.
Sen şu musun?
Hemen buyum.
Ha buradasın. Tamam Ata. Atacığım şuraya Türk. Atacığım şuraya Türk. Atacığım dinler misin lütfen? Lütfen arkadaşlarımızı üzmek istemiyorum ben. Şuraya Türkler yazsana, bir de şuraya bayrak koy, Türk bayrağı. Öyle yazı da kırmızı olsun. Ne dersin?
Tamam.
Hadi yaz bakalım. Arkadaşlar bu videoya tam olarak eğer 12 like gelirse devamı olacaktır değil mi Atacığım? Atacığım dinliyor musun? Atacığım dinliyor musun? Benim sesim pek gelmiyor da.
Tamam.
Hı. Atacığım şey bak şimdi birleşik yazınca olmuyor. Sen böyle Türk yaz, boşluk bırak, ler yaz, sonra bayrak koy. Hadi. Türkiye bayrak koy. Yanına bayrak koy şey emojilerden.
Emojilerden ben bayrağı bulamıyorum ki Efe. Bakalım ben bir ya.
Bekle ben kendi arabamı çıkartayım öyle gidelim, tamam mı? Dur askerlik şeyimizi, arabamız neredeydi arkadaşlar? Şunu çıkartalım, yazalım şuraya.
Arkasından da arkasından da ben geldim.
Türkiye. Türkiye. Ata nasıl oldu?
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Ne yapıyorum lan ben?
Şimdi Türk bayrağımızı da koyalım da Türk bayrağını bulamadım ben.
Ben Türk bayrağı ne yapalım?
Ana ben yanlışlıkla şey yaptım. Türk.
Arkadaşlar ben de ararken gözlerim de tutmuyor.
Türkiye, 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 oy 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 oy. Türkiye, Türkiye, oy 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 oy. Oy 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 oy. Türkiye, Türkiye. Atacığım ne diyorsun? Aa, şey anlamadım mı?
Sen Nereden buldun lan?
Baksana nasıl oldu?
Efe bayrağı ben bulamadım ki.
Neyse hadi gel benim arabaya bin.
Evet bunlar öyle. Bir dakika bir dakika dur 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 dur.
Ya da Ata sen o şey ateş eden araba vardı ya onu çıkarsan arkama gel, ben de öyle gideyim Türkiye yazısıyla, ne dersin?
Sen kafayı mı yedin lan?
Olmaz mı öyle?
Olmaz.
Hayda niye böyle oldu? Arkadaşlar Türkiye'yi yanlış yazdı. Allah benim her şeyimi sildi. Neyse ben şu arabayı çıkartayım da ATV.
Gel lan.
Ata ben bu ATV'yi çıkarsam olur mu?
Hangi?
Şunu. Gördün mü? Ata.
Lan bu ATV değil ki bu tank tank.
Tank değil ata bu şey. Ha, buna İngilizce'de Humvee deniyor. Şey ateş eden araba Türkçe'de bu.
Arkadaşlar yorumlara yazın. O tank mı? Şey mi? Neydi? Efe neydi?
Aa arkadaşlar bu arada benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Onu unutmuşum demeyi.
Onu ben söyleyeceğim Efe. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açıp like ve yorum atarsanız beni çok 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 çok
<laughs> Atacığım abartma istersen.
Bu ben söyleyeyim.
Arkadaşlar eğer like ve abone atarsanız Ata'yla beraber çok mutlu oluruz. Yeni arkadaşlarımı çağır. Ya Ata bekler misin? Sözümü kesme lütfen. Eğer abone like atarsanız çok mutlu oluruz. Bir de başka arkadaşlarımı da çağırırız. O zaman daha da eğlenceli olur ve daha da like abone onlarla da gelirse o arkadaşlarla çok mutlu mutlu oluruz.
Arkadaşlar ne kadar like gelsin o kadar da çok uzun video ve çok fazla arkadaş gelecek.
Ve çok fazla bölüm olsun askerlikle, değil mi?
Aynen.
Hı hı.
Arkadaşlar belki gerçek hayat çekiyoruz. Belki şeyler çekiyoruz. Eğer arkadaşlar
Arkadaşlar biz tam olarak kaç abone olmak istiyoruz değil mi?
Arkadaşlar eğer bir tane video 100 like gelirse Efe ne yapacağız?
Hatta 100 like, eğer bir videoda 100 like gelirse ya da en az olarak 50 like gelirse bu videonun devamı gelecektir. Eğer gelmezse arkadaşlar başka bölüm çekeceğiz.
1000 like gelirse bir saatlik video çekeceğiz.
Aynen bir saat video çekeceğiz arkadaşlar eğer çok fazla like gelirse. Bugünlük sadece tam olarak 50 dakikalık olacak. Eğer biraz daha gelirse bir saatlik olur arkadaşlar. 10 dakika daha fazla olur.
50 mi?
50 dakika aynen.
Ata ne yapıyorsun? Ata bence ilk önce şeye gidelim.
Ya kafamda gitmiş.
Ne?
Evet, bir şey diyeceğim. Bir dakika. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Bir saat 60 dakikaysa bir saat çekecek lan.
Aa, arkadaşlar 50 dakikada çekmeyiz. Bazen birazcık abarttığımız için bazen 60 dakika çekebiliyoruz arkadaşlar. Üzgünüm. Arkadaşlar bekleyin, ben hemen geleceğim. Benim şimdi şeyim oldu da şarjım bitiyor telefon. Geleceğim arkadaşlar, bekleyin.
Efe, sesi açık bırak, sesi açık bırak. Ben konuşuyorum.
Tamam Ata, açık bıraktım. Sen konuş, sen ev al en iyisi, asker evi. Hadi.
Tamam. Arkadaşlar eğer lütfen eğer 150 like 150 like gelirse ne yapacağım?
Burada yok, sen biliyorsun, ben değil. Hadi hızlı ol Ata, orada arkadaş herkes bize bakıyor. Arkadaşlar beklettiğim için özür dilerim. Şarj aletini bulmaya çalıştım da şarj azalıyor telefonda şu an. Ondan. Arkadaşlar hemen savaş şeyimizi seçelim, bekleyin.
Arkadaşlar biz bir de ne söylemiyorum. Onlar sıfır olsun ha.
Arkadaşlar ben şu anda yeni bir ev aldım. Asker evi aldım.
He, o senden önce ben aldım lan.
Ataz lütfen dalga geçme Allah aşkına lütfen. Takipçilerimizi üzme. Bak bir sürü adam kişi insanlar bize bakıyor şu an, kanala bakıyor.
Aa, doğru.
Ya sen işte. Sen öyle şeyler yapma lütfen. Olur mu? Arkadaşlar şu anda zıplama şey yapıyoruz. Zıplama şov. Ya daha doğrusu zıplama şov yapmamışız da zıplama şov bitti. Şimdi ne başladı? Ata ne yapalım? Benim eve gelsene.
O niye?
Konya'ya değil de eve gel sadece. Arkadaşlar tabii benim şu anda Robux Mobux pek yok. Arkadaşlar bu kanalda üzgünüm, kusura bakmayın ama Robux Mobux olmayacak. Çünkü Robux'umuz maalesef kredi kartımız paramız falan yok. Robux alabilirdik ama annelerimiz babalarımız izin vermediği için. Arkadaşlar şu anda ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım?
Atacığım, Atacığım hadi bak. Atacığım başka yere gidelim.
Efe Murat Gül'ün damını atlayamadım.
Hadi gel gel. Hadi ben baktım.
Atlayamadım.
Atacığım benzin istasyonuna gelir misin? Atacığım. Herkes bize bakıyor, sen saçma sapan şarkılarını söylüyorsun. Lütfen biraz ciddi ol.
Ne?
Saçma sapan şarkılarını söylüyorsun, biraz ciddi ol lütfen. Herkes bize bakıyor şu anda.
Ah, tamam.
Kanaldayız çünkü Atacığım, unuttun mu? Arkadaşlar oyun bayağı bir güzel. Vallahi çok güzel. Arkadaşım Ata çok güzel seviyor. Tamam ben.
Efe ben koltuğumu taksana.
Ata sen şu anda dolduruyorsun senin benzini. Kıpırdama ama. Kıpırdarsan öyle oluyor. Nereye gittin? Gelsene.
Efe ben senden fazla Roblox oynuyorum. Sen bana şey yönetiyorsun. Sen beni yönetiyorsun ya. Nasıl iş bu?
Arkadaşlar isterseniz başka oyuna da girebiliriz. Hatta şimdi başka oyuna girelim mi Atacığım? Yoksa Brookhaven'da mı devam etsin?
Ulan videoyu kes. Yüksek sekizde videoyu.
Atacığım sence benim kanalım güzel mi? Bu arada babam bir de sen abone oldun biliyorum ben de.
Evet.
Ata ikinci aboneci ve ben oldum. Bir şey diyeceğim. Acaba Göktuğ'u da mı bağlasak? Yok da bağlamıyorum Göktuğ'u. Arkadaşlar eğer Göktuğ kim derseniz Göktuğ bizim bir arkadaşımız. Okuldan gelen bir arkadaşımız. Ata bence çıkart artık, benzin doldu. Ata. Alo. Artık kapattım ya. Neyse arkadaşlar bizim araba niye gitmiyor? <laughs> Araba kendinden oldu. Heh. Ata. Atacığım. Atacığım nerede? Alo. Atacığım. Atacığım. Alo. Niye cevap vermiyorsun? Ben ne yaptım? Arkadaşlar Ata beni korkutmaya başladı ama ben bunun şakalarını yemeyeceğim. Ata! Alo! Ne yapacaksın? Arkadaşlar buradan arabalarımızı yıkayalım. Ata! Alo! Arkadaşlar şu anda videodan çıkacağım ben kesin.
Arkadaşlar bu kadarlık video olsun artık.
Alo alo.
Bir şey diyeceğim, sen niye konuşmuyorsun?
Ama ses almışım yanlışlıkla.
Sesi kapattın değil mi?
Kapat şey yaptım.
Ha
Efe gel bir Efe benzinliğe gel.
Arkadaş Ata benzi doldurduk ya.
Efe beni takip et, arabadan in.
Arkadaşlar burada bir gizli bir mekan var. İsterseniz onu göstereyim.
Ben göstereceğim, ben göstereceğim. Efe
Ata ama bu benim kanalım lütfen.
Evet. Arkadaşlar benim bir tane daha mekanım var bu burada.
Ve ben de biliyorum. Allah Allah, sadece sen değil.
Nerede? Nerede benim diğer mekanım?
Arkadaşlar burada böyle gizli bir mekan var eğer izliyorsanız. Ha bu arada Ata kimse.
Efe bir şey diyeceğim.
Hı.
50 bin like gelirse şey yapalım mı?
Ata bir şey değil mi? Eğer bizi beğenmezlerse ne olacak?
40 like gelirse ne yapacağız Efe?
Ata bir şey değil mi? 40 like. Ata 40 like çok fazla. Belki 40 like takipçilerimiz atmayabilir yani, ben bilmiyorum pek. Hatta benim takipçim yok ki zaten. Sadece sen bir de Uybo var. Başka kim var?
Arkadaşımız varsa tamam arkadaş diyelim. Efe'nin videosu yokken ben Efe'ye abone ol.
Arkadaşlar eğer benim kanalımı beğendiyseniz yorumları yazmayı unutmayın. Lütfen küfürlü müfürlü şeyler yazarsanız size küserim. Bir daha sizin istediklerinizi çekmem. Ona göre yani benden haber olsun arkadaşlar.
Efe fikir getirdi. Ona.
Arkadaşlar eğer başka videoda istiyorsanız, isterseniz başka videolarda çekebiliriz.
Arkadaşlar benim dediğim normalde kimse pek fazla demez.
Arkadaşlar üzgünüm ama benim şöyle bir hassaslığım var maalesef. Ben böyle siz böyle istiyorsunuz, eğer isterseniz böyle zombili mombili oyunlar arkadaşlar çekemem çünkü benim yani pek o oyunlar sevmiyorum bir kere, onlar çok saçma.
Arkadaşlar Efe arkadaşlar korktuğu için, Efe korktuğu için çekmiyor. Hatta arkadaşlar biz Efe'nin daha bir kanal yokken biz bir kere bir tane daha arkadaşımız vardı yanımızda.
Kimdi o hatta bir hatırlatsana.
Tamam mı? Ya ona girelim diyoruz, yok girmiyor, benim rüyama giriyor diyor. Ya benim niye girmiyor peki?
Atacığım lütfen o şikayetleri artık gitti geçti. Lütfen şimdi kanalda bunları söylersen çok kötü olur. Üzgünüm.
Tamam söylemiyorum. Kes kes bulan kes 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 kes.
Ne?
Makasla kes.
Kesin video.
Makasla kes makasla.
Anlamadım gitti.
Kesme lan kesme.
<laughs> Kesmeyeceğim. Ata ne oldu? Ata biz başka şeyliğe... Arkadaşlar başka oyuna girelim mi? Ne dersiniz? Ben başka oyuna giriyorum.
Bir şey diyeceğim. Bir beni çek.
Atacığım başka oyuna girelim hadi.
Evet arkadaşlar oyun hilesi buldum.